Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemin köyün altında bulunan bahçesine geldik. Dizi açıp ark açacağız. Fasulye falan, domates çimi falan ekeceğiz. Evet, bu yol şöyle köye gidiyor. Bu yolda Gökçedağ nahiyesine gidiyor. Evet, bu yolda Bursa, Balıkesir, Kütahya gidiyor. Evet. Şimdi bahçeye doğru gidelim dostlar. Evet, bir köylümüz de orada bir şeyler yapıyor. Bahçemi suluyor, ne yapıyor? Evet. Kavaklar. Evet. Tokat kapısını kapatalım. Tokat derler bizim tarafta bu kapı tiplerine. Evet, bakla. Evet, neler ekmiş annem bakalım. Evet, patates, fasulye. Evet, eşimle annem bakla yolmaya başlamışlar. Ben de çekim yapıp yardıma gideceğim.
Çektirin de ikincimiz vardı gelsin. Buradan ceviz dibinden çektirin de iki tane
Biraz sonra havuzun başına gideyim. Oradan da sizlere güzel bir çekim alayım.
Peki.
Evet.
Sağda bacağını orada. Gösterler burada değil. Bilecek bunlar. Gösterler. Bakın yağlar anırası bak. Yere boyun bile.
Nohut ekmiş. Mısır ekmiş.
Doldurdular her yeri bu.
Burası eşimin halasına ait. Ekilmemiş, dikilmemiş. Yaşlı olduğu için ekemiyor, dikemiyor. Evet. Şu karşı tarafta havut var. Annemlere ait.
Olmasın bagüller.
Oraya gidip oradan da bir çekim alayım sizlere. Evet, annem baklaları yolmuş. Kurumuş baklalar.
Ramazan gibi görüyor musun?
Evet, huzur. Temiz hava. Bol gıda. Evet. Havutta su var mı? Evet, havutta su var. Havutun üzerini kapatmış. Kuşlar su içsin. Hayvanlar su içsin, düşmesin diye. Annem düşünmüş maşallah. Evet. Bu sene badem var mı bilmiyorum, ağaçta var. Evet. Badem var. Ama az yani, fazla. Badem kalmamış. Evet. Bizim işçiler çalışıyor. Annemle eşim. Evet, buraya dizi açıp ark yapıp fasulye, patates, domates, biber, patlıcan ekilecek. Evet dostlar, Gökçe Nahiye tarafından bir araç geliyor. Karşıki beyaz bina su deposu. Biraz gözüküyor buradan, bilmiyorum da. Evet. Bu yol çok dar dostlar. Tek araba çok böyle 40'tan fazla yukarı çıkamaz yani. Çok virajlı, çok dar. Yani virajda bir araba denk gelse kafa kafaya girirler yani. Sayın muhtarlarımıza, sayın belediye başkanımıza söylüyorum. Yollarımızı genişletsinler. Çok kazalar oluyor. Dereye arabalar uçuyor. Allah yardımcımız olsun. Yardımcılar olsun kaza yapanların, hasta olanların. Evet değerli dostlar. Merhaba. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Evet, annemle bahçeyi suluyoruz. Dizi arklarını yaptık eşimle. Bunlar daha önce dikildiği için annem burayı sulayıp karşı tarafa dizi yaptık. Oraya bir sulayıp fasulyeye domates çimi dikeceğiz.
Evet, buraya kadar sulamış. Evet, oradan hortumla suluyoruz. Evet. Başa vardı ana. Evet dostlar, köy hayatı biraz yorucu ama stres atmakta birebir.
Boş ben burada basma ortayla.
Evet, su geliyor yavaş yavaş. Su hayattır. Su olmazsa yaşam olmaz. Tüm canlılar için. Rabbim susuz bırakmasın, vatansız bırakmasın. Evet. Kabağın dibine geldi. Geldi ana kabağın dibine.
Olsun. Ha? Ey madem çıkaran boruyu. Kapadı da sonra şey derse öyle şey de madem. Bu çeviriver.
Evet.
Kapat.
Ark yaptığımız yere geçiyoruz.
Kapat da sonra varım bu artanını madem. Yar oldu mu? Daha oluyormuş ya bırak. Yeter daha yeter.
Evet. Baklaları buraya topladık. Burada bakla ekiliydi. Annem yolmuş daha önce. Bize Bursa'dan gelince eşimle buralara ark yapıp fasulye, domates, biber çimi ekecekmiş annem. 4 dizi fasulye, geri kalanını biber, domates ekecek. Evet. Evet, biraz rüzgar var, esiyor. Faydalı. Esenlik geliyor. Sıcakta çalışmak zor dostlar. Evet, asmalarda üzümler maşallah bu sene çok iyi ya. Bizim bahçemizde böyle dostlar. Huzur buluyoruz bahçelerimizde. Evet, şurada da erik ağacı var.
Ana bu yaban eriği mi normal erik mi?
Eğer ya.
Ha.
Eğer.
Bir tane tadına bakayım bakalım. Boyam da var dostlar. Badem diyor. Bizim bu tarafta boyam derler. Evet dostlar. Evet annem. Hortumla suyu o tarafla bu taraf bize ait. Şu ortası eşimin amcasına ait. Amcasına diyorum, halasına ait. Halası biraz şu olduğu için vermiyor bize. Yani bu tarafa biz geçelim de öbür tarafı siz alın diye. Hani ortada şey gibi oldu. Yani ekmiyor da otların içinde. Ama vermiyor maalesef. Böyle şeyler oluyor abi dostlar. Aile ortamında anlaşmazlıklar her insan şeyinde vardır. Çok yaşa anne. Evet dostlar, burada çekimime son veriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri doğayı çekmeye çalışıyorum. Doğa, huzur. Biraz bizim bahçeler şey dostlar, bayır. Dağ köyler olduğu için bayır oluyor yani, düz ova değil fazla. Gördüğünüz gibi karşı dağlar, tarla. Esiyor dostlar rüzgar böğrümüze böğrümüze. Ah, temiz hava. Çekin dostlar, benim için de çekin. Sizin için de çekiyorum. Dostlar için de çekiyorum. Siz de çekin. Hissedin bu kokuyu dostlar.
Şehir hayatı yorucu. Çalışmasan bile insan yoruyor yani. 3-4 aydır evdeyiz, yatıyoruz. Köylere gelemedik. Yani yatmak bile insana şey veriyor yani, stres yapıyor dostlar. Evet. Burada çekimime son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.